Topla lan herkesi. Katliam yapacağım.
Herkese yeni bir bölümden selam arkadaşlar. Hile avıyla karşınızdayız ve bakın karşımızda ne var? Ne var abi karşımızda ha? Yine bir hile var arkadaşlar. Bunları kesmeye ben doymadım. Bunları ufaktan bitireceğiz abi. Ufaktan bitireceğiz, tamam mı? Evet, bir tanesini daha işini bitirdik. Kesiyoruz, biliyorum doğuyor. Ben böyle dolanıyorum abi. Gördükçe kesiyorum. Maksat abi oyalamak. Adam orada belki iyi bir item düşürecek. Ondan kurtuluyoruz. Düşüremiyor. Bir şeyler bir şey. Aa, bak mesela biz de şöyle emeğimizle gel bakayım. Vahşi gel buraya vahşi. Bir tane şöyle uzman keselim. Hadi bakayım. Ver bize o doluyu. Vermedi. Neyse canın sağ olsun. Hile kalktı mı hile? Hile kalkmış arkadaşlar. Hilenin de şöyle icabına bakalım. Evet, hile slot çekmeye başladı. Biz de hileye yapıştırmaya başladık arkadaşlar. Hadi bakayım bitirelim şunun işini. Burada bir C'ye atalım. Bütün şu köprüyü bir temizleyelim. Bunlar hep aynı kişinin oluyor arkadaşlar. Evet, yattı. Slotlardan bir kurtulalım. Şurada hemen bir CH'mizi atalım. Hemen CH'ye atalım abi. Farklı bir CH'ye geçelim. 2'deydik. 3'e geçelim, devam edelim. Bakalım CH3'te burada bir temizlik yapalım. Sonuçta arkadaşlar doğuyor doğmuyor fark etmez. Orada doğuyor doğmuyor. Bunları ifşa etmiş oluyoruz. Bunu belki buradan sonra bir GM görüyor. Veya bir arkadaşımız bunların kaydını atıyor. Tamam mı? O da olabilir. Belki ben atıyorum arkadaşlar. Ben özellikle bunların SS'ini atıyorum falan diye kendimi övgü mövgü yapmıyorum. Kafama göre attım da olur. Atmadım da olur. Uğraşmak istemem. Ama bunları ifşa ediyor muyum? Ediyorum abi. Şansa bunu bir GM izler. Bunları görür abi. Anlık olarak ban atar. Bakın bakın burada da var. Çok fazlalar abi ya. Hareketli bir de bakın bu yerinde de durmuyor. Bize fark eder mi ha? Kardeş çok yanlış yerdesiniz. Burada iki tane abi. Bunların ikisini de öldürürüz artık. Bu videoda bu iki hileye... Abi bir tanesi yok oldu. Yok yok, o buradadır. Doğar o şimdi. Heh, burada. Bu videoda bu iki hileyi burada bitiriyoruz abi. Nasıl da pot basıyorlar ha? Tamamdır. Biri daha gitti. Diğeri burada. Ha, diğeri de kalktı. Buradaysa onu bir direkt indirelim. İşte bu. Direkt indirdik abi. Bakın level kılıçları bile yok elinde ha. Kim bilir kaç gündür buradalar da bak bunun var. Onun level kılıcı bile bitmiş artık. Normal baltalı mızrak almışlar eline. Kalk bakayım sen hile. Heh, kalktı. Üzerine bir tıklayalım şunun. Neredesin? Neredesin? İşte burada. Canını tam dolduramadan biz onun işini bitirelim.
Evet bitti. Diğeri gel buraya gel buraya gel buraya gel. Hava kılıcının dolmasını bekliyormuş herhalde bak. Kardeş bu sefer kısa sürdü be. Kısa sürdü be botun. <laughs> Neredesin lan? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri burada bir yerde kalkacak. Ha burada daha kalkmamış. Evet kalktı. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Evet onu da indirdik abi. Şu an ben burada 10 dakika video çekiyorsam videodan sonra da 15 dakika daha bunlarla uğraşıyorum. Siz düşünün artık ne kadar çok bunları kesiyorum burada. Hani ne kadar yavaşlatmış oluyorum. Manın üstünden de ne yavaş vuruyormuşuz be. Sonuçta ben burada bunların yarım saat işine taş koyuyor muyum? Koyuyorum abi. Nerede o hile? Ya burada. Evet kanalımıza Jodia Ali abone olmuş. Jodoliv Ali. Tam videoda abonelik geldi. Güzel oldu. Nerede diğeri? Abi diğeriyle kayboldu. Bakın diğeriyle gitti. Diğeriyle bilmiyorum. Belki CH attı, belki oyundan attı. Bir şey oldu. Bir şekilde taş koyduk mu abi? Koyduk. Bu kadar. Kalk bakayım. Hoppa. Yat aşağı lan. Nereye gitti lan? Evet. Hilenin sahibi geldi. Yo gelmedi. Hilenin sahibi geldi. Hepsini götürüyor herhalde dedim ama. Artık zaten bunlar ifşa oldu abi. Ben onu söyleyeyim. Adam yarın bir gün bu çarı yüksek level bir şekilde görürseniz, bu çarı oynamaya falan kalkarsa biliyorsunuz abi hile. İsimler aklınızda kalsın. Bazı isimler çünkü mesela geçen videoda 46 level Lycan mı ne vardı? Ve bayağı itemli itemli yapılı bir şeydi. Ve o çarın sahibi videonun altına yorum atmış. Ben o çarın sahibini de millet de sövmüş. <laughs> Yani niye kardeşim sen niye yazıyorsun? Hem hilecisin hem açık olmuş, ifşan olmuş. Videonu çekmişiz orada. Hala daha bir de utanmadan o hilenin sahibi benim, o kurtun sahibi benim yazmış ya. Bu kadar rahatlar kardeşim ya. Tamam abi bu hileyi bayağı bir kaydırdık yerinden. O belki şu an çalışamayacak bile bilmiyorum. Burada şey yapıyordu, oraya gitti. Ben biraz CH atacağım yine. Bakalım başka böyle ikili falan varsa onları keselim. Daha keyifli oluyor ikilileri kesmek. Bu arada arkadaşlar ekip kuracağım hile kesim diye. Bana ulaşmayı unutmayın. Oyundan beni yakalayın abi oyunda. Cereburki, Hukben Bey. Bunları yakalarsanız PM atın. Bakayım. Aa bu EME ile kesiyor. Cansın sen can. Bakayım burada var mı hile? Aa bu da EME ile kesiyor. Helal olsun. EME ile kesenlere var ya. Yani o tava bırakmışa da helal olsun yani. Hiç fark etmez. Ver bakayım bize bir GB'ye ver GB'ye. Ha? Vermiyor musun? O kadar burada hile kesiyoruz ha. Dolu da olur. Yank verip duruyor lan bugün bunlar bize. Var mı bakayım burada hile? Bakayım. Allah eliyle kesiyor.
Aa, bu da eliyle kesiyor. Helal olsun ya. İşte bu ya. Yavaş yavaş temizliyoruz arkadaşlar. Vallahi insanlar artık buraya ben kestiğim için buraya hile bırakmayı bırakıyorlar. Yani buraya hile bırakmıyorlar fazla. Neyse ben C'ye atayım. Şu telefona mesaj geldi. Ona bakayım abi. Ondan sonra devam.
We like to think we have some form of control,
Evet beyler, şöyle CH9'a geçtik. Gene yakaladık burada bir hileyi.
voicing our equally shallow
Hoppa. Hadi bakayım.
badly. Most people can't even decide burger to eat.
Ne kadar dayanabilirsin ki sen bu çara ha? Bakayım dayanabilecek misin? Hadi bas biraz daha pot bas. Evet biraz daha pot bas. Bas abi biraz daha pot bas. Hoppa, bunu da kestik. Güzel. Aşağıda da bir hile var. Bakayım sen ne kadar dayanabileceksin. Hadi bakalım. Ateşli oku da yapıştır. Hop. Yatmadı. Hala yatmadı. Güzel. Pota çok fazla basıyorsun kardeşim. Az sonra yatacaksın. Hop, bunu da kestik. Abi çok zevkli değil mi ya şu hile kesmek? Yapın abi, bir tane okçu yapın ya. Vallahi diyorum herkes bir tane okçu yapsın. Bakın hava kılıcı gelene kadar bunlar zaten bekliyor galiba. Bir daha kesmeye başlamıyor. Güzel, o sırada sen bunları indiriyorsun tek tek. Nerede diğeri? Kalktın mı bakayım sen? Şş, neredesin? Seven Max gel buraya. Hepsinin de ismini de ifşa ediyoruz abi. Bu da çok güzel. Hoppa. Ulan ölmedi. Pot basmış. Evet yattı. Bu da yattı abi. Bir onu bir onu bir onu bir onu abi. O kadar zevkli ki bunlar. Abi ekip oluşturacağım. Ekiple geleceğiz. Herkes bir ok atsa tık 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 tık. Anında yatırırız biz bunları. Evet bunu da kestik arkadaşlar. Hemen aşağıdakine koşuyoruz. Aşağıdaki burada. Bunların yeri de kayıyor ha. Acaba sonra geri dönüyorlar mı? Hoppa tamamdır. Yukarıdaki kalktı mı bakayım sen? Ha? Kalk bakayım, kalk kalk. Daha dayak yiyeceksin bizden. Kalk hadi kalk. Hadi ulan. Kalktı. Şimdi. Neredesin? Şurada bir yerde o. İşte bu kadar. Arkadaşlar maksat bunları şu an ben videoda 10 dakika yapıyorsam video dışında da yarım saat daha kesiyorum. Bunları maksat durdurmak ya. Bu kadar. Düz vuruşlarımla bakayım ölüyor mu? Skill atmadan.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
Yok lan, skill atmadan ölmez bunlar. Habire pot basıyor.
What does it matter, man?
Evet bunun da işini bitirdik. Diğeri kalktı mı?
Autonomy is an
Diğeri nerede? Evet diğeri dağlara kadar gitti. Dur bakayım. Nerede lan diğeri? Aa burada. Kardeş biz oraya da vuruyoruz. Oraya skill atamıyoruz işte. Sorun o. Düz vuruşlarla. Düz vuruşlarla bakayım bunu indirebilecek miyiz?
Autonomy is an
Yeşil iksirim var mı? Lan oraya bak, ok oraya gidiyormuş gibi oluyor, ona vuruyoruz. Güzel güzel. Bence bunu yatırırız abi. Düz vuruşlarla da yatırırız. Sersemlettik bir de. Hadi sersemlik geçti. Skill atamıyoruz. Evet yattı abi. Bu şekilde şuraya bir yere çıkarsa büyük ihtimalle geri de dönmez ha. Çünkü sabit bot. Aa dönüyor lan. Dönüyor dönüyor dönüyor.
Lan ETP düştü lan bana burada. Buradan nasıl ETP düşüyor? Evet, onu da kestik abi. Oğlum diğer hile nereye gitti lan? Oo kardeş sen nereye gittin öyle ya? Skill atamıyorsun işte. Bunları düz vuruşlarla indiriyoruz. Düz vuruşlar içinde bir tane ortlu GB'ye ayarlayayım kendime. Şu 30 ort. 1K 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 vururum bunlara. Öyle de hızlı hızlı indiririm yani. Evet, bunu da indirdik. Aşağıdakine. Şu an bu büyük ihtimalle ikisi aynı kişinin. Ben burada 10 dakika uğraşıyorsam abi, bunlar 10 dakika burada ekmek yiyemiyor, tamam mı? 10 dakikanın dışında ben günde zaten yarım saat 1 saat gelip bunları kesiyorum burada. Burada farklı yerlerde, önüme gelen her yerde. Ne oluyor abi? Bunlar yavaş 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 azalıyor. Ayrıca video çektiklerimde ifşa oluyor. Büyük ihtimalle bir GM falan bir yetkili biri izleyip bunları banlıyordur abi. Aa, bir tanesi yok oldu bakın. Hiçbir yerde yok. Aha buraya geri dönmüş. Gel gel gel. Bayağı dağa kadar çıkarmıştık, geri dönmüş yerine. Kardeşim sen nereye vuruyorsun? Orada değil bak, adam burada. Heh. Bu okçularda da öyle bir şey var. Bir tarafa vurur gibi gösteriyor, diğer tarafa vuruyor. Oo, diğeri kalkmış çalışmaya başladı. Hop hop hop. Zabıta gibi geliyoruz yemin ediyorum. Zabıta gibi gelip durduruyoruz. Evet, onu da öldürdük abi. Gel bakayım diğeri. Kalktın mı sen ayağa? Evet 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 evet, ayağa kalktı. Nereye gittin lan? Ulan nasıl ölmedin lan sen? Namussuz. Öl lan. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Ufaktan bitirelim. Dediğim gibi bir ekip toplama planım var. Ege'de oynayanlar bana ulaşsın arkadaşlar. Hile kesim ekibi şöyle bir herkes 30 level bir ninja yapsın. Tamam mı? Hep beraber bot avına çıkarız abi. Bir günümüzü ayırırız, tamam mı? Akşama kadar bütün botları keseriz. Bir dahaki videoda nerede yapayım? Neredeki botları keseyim? Belirtirseniz iyi olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben bunları kesmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Bak seni pis ederim ha.